Evet, bugün pahalı vegan mantı tarifim için Migros'a geldim. E tabi pahalı deyince ilk akla gelen isim Migros oluyor. E, mantımın yoğurdu için kaju almam lazımdı. Çiğ kaju. Hemen elimle koymuş gibi kajuyu buluyorum ve alıyorum. Paketi on dört T L. Zaten görüyorsunuz şu an. Şöyle çiğ kaju. Bunu suda bekleteceğim. Tekrar gösteriyorum. Bizde yalan yok, on dört lira. Evet, şimdi şoka geldim. Şoktan da diğer malzemeler alacağım. Yoğurt için e, limon lazım. Limon alıyorum. Hazır gelmişken biraz fazla alıyorum tabii ki de. Şimdi e, mantı alıyorum. bir altmış beş T L. Bu vegan. Evet, mantıyı aldım. Eve geldim. Şimdi suyumu koydum tencereye. Hazırlanışı için içine salça koyacağım. Bizim evde tuzlu salça vardı. Anneannemler göndermişti. Ondan biraz koyacağım. Ama fazla da kaçırmıyorum. Şöyle yeter gibi. Çok da tuzlu olmasın. Şöyle parmağımla ittiriyorum. Hmm. Bu hazırlanış tarifinde tereyağı diyordu. Tabii ki de tereyağı kullanmayacağım. Sıvı yağ kullanacağım. Önceden de denedim ben zaten bu tarifi. Güzel oluyor böyle. Azıcık da sıvı yağ. Hmm. Birazcık daha. Şimdi bu sıvıyı kaynatacağım. Sonra mantı ekleyeceğim. Tencereyi koydum ocağa. Şimdi biraz karıştırayım. Kaynayınca da mantımızı ekleyeceğim. Ay ne kadar güzel oldu. Adeta bir lava. Evet, kaynadı. Şimdi mantımızı döküyoruz. Uhu. Hepsini dökmüyorum şey sığmayacağı için. Tencere. Şöyle serpiştirdim. İnşallah taşmaz. Bir yandan mantılarımız olurken bir yandan da yoğurdunu hazırlayacağız. Sarımsaklı yoğurdunu hazırlayacağız. Bunun için kajuları ben en az beş saat suda beklettim. Şimdi hemen tabii ki de bunun içine koyamıyorum. Şöyle ellerimi yıkadım. <laughs> Şöyle hemen içine attım. Ee, dedik o kadar pahalı mantı videosu. O yüzden bu asortik bardakta suyumuzu koyacağız. Bir bardak su. Şöyle. Biraz daha geçecek ama az geldi. Bir diş sarımsak. Sarımsaklı yoğurt yapacağız çünkü. Şöyle attım. Limon suyumuz.
Şöyle. Ana, tuzu unuttum. Dur, tuzu getiriyorum. Şöyle azıcık ucundan da tuz. Damak zevkinize göre arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. İsterseniz sarımsak koymayın. Sarımsaksız yoğurt yapın. Şöyle hemen. Hmm. Şöyle hemen içini açıp bakıyorum. Tadına bakayım. Olmuş ya. Aa! Karabiber unuttum. Bak. Karabiber de koymanız lazım. Hmm. Biraz daha fırtlatayım. Oldu ama. Ya böyle şey yoğurt gibi oluyor. Dur bak şimdi karabiber çevirdikten sonra söyleyeceğim, göstereceğim. Bakın gördünüz mü? Sıvı halde. Yoğurt gibi. Bak. <laughs> Kapağını da göstereyim isterseniz. Böyle olacak. Bak akacak. Yoğurdumuz da hazır. Şimdi mantımız olsun, üstüne dökelim. Ve mantının şanındandır. Yağ, toz biber ekleyip kavuracağız. Şöyle ısınmaya başladığında da altını kapatacağız. Ekstra lezzet mantıda. Hmm. Evet, mantımız hazır. Gördüğünüz gibi dumanı üstünde. Hemen yoğurdumu ekliyorum. Şöyle. Hmm. Evet, şimdi de kızdırdığım yağı ekliyorum. Hmm. Şimdi de en üstte nane.
Gördüğünüz gibi tam bir lezzet şöleni. Nasıl? Maksimum pahalı mantı bu. Çok güzel görünüyor değil mi? Veganlık zor ve pahalı bir şey değil. Yani maksimum bu. Yoğurdu e, kaju yerine badem, pirinç, efendime söyleyeyim BİM'de satılan çiğdemle yaparsanız daha ucuza getirebilirsiniz. Zaten e, sol taraftan ben hemen onların da şeyini çıkartacağım. Veya video sonunda da görebilirsiniz, o videolara ulaşabilirsiniz. Hepinize afiyet olsun. Çok lezzetli oldu. Ben bir an önce tadına bakacağım bunun. Evet, şimdi geldi videomuzun en güzel kısmına, tadına bakacağım. Çok güzel oldu. Pes. Hmm. Gördüğünüz gibi veganlık zor bir şey değil. Hmm. Ay biraz sıcakmış da. Ay çok güzel oldu. Mutlaka deneyin. Bak. Zoomlar mı acaba? Hmm. Gördünüz mü? Çok güzel ya. Neyse. Ben videoyu kapatıyorum. Ay. Hadi görüşürüz. Kapatamıyorum. Çok güzel. Hadi bay bay.